Yılmaz'ın seni keşfettiğinde oynadığın filme kadar gidebilir miyiz?
<laughs> Ya çok acayip bir hikayesi var onun.
Nasıl ya? Anlatır mısın?
Ya ben bundan yıllar evvel bir ablamız var, oyuncu ajans Tümay Özokur.
Evet.
Ona kayıtlıyım.
Tümay'a da sevgiler. Ne çok insana buradan sevgiler sevgiler yaptık.
Tümay abla bir gün dedim ki ya Tümay abla beni niye hiçbir yerde oynatmıyorlar? Ben buraya kayıtlıyım ya dedim. Dedi ki Önder'cim dedi o kadar ortalama bir tipim var ki. Ya kötü adam da olmuyor, <laughs> şu anda olmuyor falan. Ya dedim bununla nasıl yaşayacağım ben? Kadın haklı yani, o zaman daha ergen bir tipim. Yüzümdeki sivilceler yeni geçmiş.
Ha, seni konumlandıramadı.
Madı yani.
Tamam.
Ben de işte buna kurulurum mesela. Anladın mı? Yani haklı sebeple de olsa, ki Tümay abla haklı olsa da ne diyor ya falan derim.
Haklısın. Haklısın ama.
Yani böyle adaletsiz bir tarafım vardır.
Tamam.
Sonra bir gün aradı, dedi ki ya Fransızlar burada bir film çekecekmiş. Git görüşmesine ablacığım. Uzatmayayım lafı. Gittim, baktım içerisi bu stüdyo kadar bir yer, bir sürü insan. Hemen geri çıktım. Yolda aradı, dedi ki ablacığım girdim dedi. Abla dedi 150-200 kişi var, benim ne işim var orada. Kurban olayım dön dedi. Döndüm. Dedi sıra bana geldi 1,5 saat sonra. Dediler ki burada Ömer Şerif oynuyor başrolde. O kaza yaptı, gidip onu alacaksın, konuşmalar falan. Ben ne yaptım işte yani Canavli ile demek ki gönlümü çok koydum yani. Yani işte bir de genç yaşta böyle her şey büyük büyük falan yapıyorduk yani böyle en şey.
Bir de moralin de bozuk zaten. Evet. Evet. Evet.
Sonra çıktım. Aradan 2,5-3 ay geçti. Bizim Burhan var. Reklam prodüksiyonu yapardı. Bize oturmaya geldi. Suadiye'de Gökalp'le ortak bir evimiz vardı. Ben kalkayım dedi. Ne oldu Burhan dedim. Ya dedi Fransızlar bir filme başlıyor da Türkiye'de. Onun dedi şeyindeyim, Türk ekibindeyim ben dedi. Kim oynuyor başrolü dedim. Ömer Şerif dedi.
Ah.
Oğlum ben o filmin dedim şeyine seçildim. Seçtiler Türk oyuncuyu dedi.
Ha, seçtiler bir.
Seçmişler.
Peki.
Tüh dedim. Dedim beni dedim böyle ayakçı olarak alamaz mısın prodüksiyon getir götür? Olur dedi. Beni işe aldı. Alırken de dedi ki senin adın Kerim. Bizim Kerim gelecekti çalışmaya, gelmiyor. Sen Kerim'in adına gireceksin. Fransızlara gittim, hello bonjour, ben Kerim dedim. Beni işe aldılar.
Sen şaka yapıyorsun.
Valla orada bir tane prodüksiyon başında bir kadın vardı. Bana böyle git bu faturaları yatır, kredi kartı ekserine yatır, aptal aptal yüzüme bakma git falan. Ben dışarı çıktım ağlamaya başladım. Lan dedim oyuncu diye katıldığın yere bir geldiğin noktaya bak, hani bu kadar yapabildim falan.
Ah kalbim, bu ne ya?
Bir de Taksim'deyiz, Harbiye'de yağmurdan böyle bittim. Geri girdim, telefonum çalıyor. Açtım böyle, kapının arasında çocuğu görüyorum. Önder Bey merhabalar, Commercial'dan arıyorum ben. Fransız filminin seçmelerine gelmiştiniz.
Evet.
İbrahim Bey ve Kur'an'ın Çiçekleri, bol ödüllü bir film. Evet dedim. Evet dedim yani. Şirketteyim, herifi duyuyorum.
Buradayım, arkandayım.
Diyemiyorum da.
Ah, ah.
Kerim'im ben.
Şizofrenim ben.
<laughs> Tövbe yani.
O kadar iyi oyuncuyum, öyle düşündüm.
Şey dedi, son 4'e kaldınız dedi. Seçmeler için yarın François Duperron sizi bekliyor dedi.
Efendim?
Ben tamam dedim. Sessizce kapadım telefonu. Burhan'a gittim. Dedim ki hani oyuncuyu seçmişlerdi? Hangi oyuncuyu dedi. Oğlum Türk oyuncuyu seçtiler demedim mi dedim. Ne, öyle mi dedim bilmiyorum ki dedi.
Aa.
Oğlum çıldırtma beni dedim. Ya oğlum ben niye fatura yatırıyorum dedim ya.
Kov beni.
Ben bırakıyorum işi dedim. Son 4'e kalmışım dedim. Oğlum mahvederler beni dedi. Ben bırakıyorum dedim. Çıktım şirketten. Gittim. Ertesi gün motor kullanmayı bilmiyordum.
Saçını boyatsaydım bari.
Motor kullanmayı öğrendim. Ha şirkete girdim. Dedim ki sen dediler Kerim. Ben dedim benim göbek adım Kerim. Oyuncu olarak seçmeye girdim. Seçilemedim zannettim. Benim adım Önder Kerim Açıkbaş dedim. Tamam.
Sen üçkağıtçı.
Evet. Sonra motosiklet kullanma sahnesinde motor kullanmayı öğrendim. Rolü bana verdiler. Şimdi o filmin role caption'ında Önder K. Açıkbaş yazar. Benim bir göbek adım yok bu arada. Şimdi Yılmaz abi de Los Angeles'ta yürürken bakmış, demiş Ömer Şerif'in son filmi. Ha, Ömer Şerif kaç yıl sonra, Lawrence'dan sonra film mi yaptı yani falan.
Evet.
Gireyim demiş. İzlerken bakmış bir tane Türk çocuk şey yapmıyor. Diyalekt şey yapmıyorum işte Momo baban kaza yapmışlar falan ya da gibi bir şey yapmadan normal bir İstanbul diliyle oynuyor. Yılmaz abi merak etmiş. Demiş ki bu bunu niye yaptı acaba? Bizim Rezan vardır. Rezan Çankır benim iyi arkadaşım.
Evet.
Rezan'a demiş ki bu çocuğu tanıyor musun? Demiş abi tanıyorum yani iyi arkadaşımdır. Beni çağırdı. Dedi ki bir yer kuruyorum. Var mısın? Varım abi dedim. İlk skecini yazdım.
Evet yani ben de sonuçta çalıştım, senin ismini hep duydum ama biz hiç denk gelmedik seninle.
Bazen iyi bahsetmeyebilirler. Biraz hoppa bir çocuktum. Ama <laughs>
Şu oralara girmedim tabii, yüzüne yüzüne söylemeyeyim diye. Ama yüz yüze de gelmedik.
gençlik, çalışkandım ben.
Ama
Bazı arkadaşlarımdan da taciz atışları yiyordum. Ben onlara kayıtsız kalamadığım için hata işledim. Bu yaşta, bu akılda olsaydım o şeylere düşmezdim.
onun cümlesi kuruldu daha önce. Çok da şey etme yani. Dedem kadar bilseydim çocuğum yaşında olsaydım. Ama bence yo, yani her şey olması gerektiği gibi olmuş ya.
Benim hayalim komedi programı yapmaktı. Adımla yaptım. Ben bir şey fark ettim. Olacak o kadardan sonra en uzun süre yayınlanan komedi programı seninki demişti. O zaman onunla hava atmaya başladım. Ben farkında değilim. Ben reytingin ne olduğunu bilmiyordum mesela kanalda. Onu bana Serhat Ulueren öğretti. Oğlum dedi çok izleniyor program.
Ama Önder, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Genel olarak baktığımda sana, sen çok oralarda değil, ya o kadar belli ki hani reyting mi yaptım, para mı kazandım, film, ha artık bakıyor musun?
Yok. Yok. Şimdi öğrendim. Öğrendim. O zaman şimdi hala ben...
Ha. Mesela filmin senin yapım şirketinden çıktı. Takılıyor musun böyle şeylere?
Şimdi hep yeki Bilal Kalyoncu ile yapıyoruz ama benim tabii bazı anlaştığım şeyler, şartlar oluyor.
Tamam.
Ticari olarak ortak şeyimiz, ortak yol arkadaşlığımız oluyor ama Bilal çok daha fazla umursuyor tabii şey olarak. Ben hala böyle mesela sete gittiğimde az ezberli giderim ben. Çok yani sette girmeden önce ezberlersem mesela çok daha fazla şey koyabiliyorum oyuna.
Doğaçlama mı? Ben de öyleyimdir.
Önceden çok fazla ezberleyince sanki içimde küfleniyor gibi hissediyorum.
Ama genel olarak öyle çok şey biri değilim yani, böyle hırstan kuduran falan işte yok.
Değil misin ya?
Yani
Peki nedir hedef? 10 sene sonra bugün ne olacak?
ben sinemaya aşıktım.
Tamam.
ÖTV'den sonra da sadece sinema yaptım. Dizi yapmamı çok istiyorlar. Yani menajerim de çok o tarafta ama ben sinemada daha havalı buluyorum. Sonuç itibariyle sinemayı çok seviyorum. Ve akıllı oynadığımı düşünüyorum. Yani hep yek yaptım.
Evet.
Başka bir herif. Öğretmen de çok daha pasif, silik ama tribünde deliren bir herife dönüştüm.
Kimler var?
<laughs>
Bravo.
Necmi Yapıcı var. Kemal Uçar var. Burak Satıbol var.
Evet, Kemal'i gördüm. Aynen.
Ondan Bilal Hancı var. Bilal çok ünlü Karadeniz'de. Çıldırıyorlar. Kimse bize resim çektirmiyor. Sadece Bilal'le çektiriyorlar.
Gerçekten.
Çok zengin, çok güzel bir film. Çok kabiliyetli insanlarla çalıştık eminim.
Dün ne yaptın?
Ben mi?
Hı hı.
Ben pek bir şey yapmam Ceyda Hanımcığım. Ben işte spora çıkıyorum binada.
Tamam.
Ondan sonra belki birkaç arkadaşımla çay kahve içerim. Aile işlerimle uğraşıyorum. Abilerimin herhangi bir derdi tasası olursa yeğenlerime bir şey, onlara koşarım. İşte annemle konuşurum, film izlerim. Hımbılım ben. Yani benim bir arkadaşlık ettiğim kız vardı. Gani Müjde dedi ki ya Önder ayrılmanızı istemiyorum ben. Ben istemiyorum, ben konuşacağım dedi. İşte çok da kıymetli bir kızdı. Hayatımda yaptığım hatadır yani onunla arkadaşlığımın devam etmemesi yönünde oy kullanmaya çok yanlış bir karardı.
Karar almak.
Gani abi konuşmuş, demiş ki ya siz yeniden hani falan, demiş ki abi çok tatlı çocuk. Pırlanta gibi ama hımbıl demiş. Ben o lafı hiç unutmuyorum. Ben galiba <laughs> hımbıl bir tarafım var benim.
Şöyle bir silkelensen.
Yani hımbıllık dediği şey aslında dingin hayatı seviyor olmam yani.
Ama bak hımbılla dingin farklı şeyler. Emin misin?
O hımbıl demiş. Bence dingin bir adamım ben. Yoksa ben de gidiyorum.
Ama karşı hımbıl anlıyorsa karşındaki orada bir şey var.
Abi şimdi onu nasıl telafi ederiz münakaşası da çok büyük bir süreç. Yani şimdi o öyle görmek istiyor.
Ha. Zora da gelmiyorsun.
Yoksa şey diyorum yani mesela Maslak'ta ben elektronik müziği çok severim. Dans müziğini mesela çok severim yani.
Bir de sakinliğinin yanında.
Bayağı takip ederim festival falan, giderim de. Giderim orada yani arkadaşlarım sahibi işte 3 saat, 3,5 saat deli gibi dans edip müzik dinlerim. Yani şey tarafım yok. O da işte yine böyle ait olduğumuz o genetik kodlarla ilgili. Hani bugün Fafocini'de yemeğe gidelim, ertesi gün de Fafoluta'da. Yani ben onu yakalıyorum aslında da o yıllarda belki biraz daha uzaktım o tavra.
Ama bunun bir arası var ya, yapma.
İşte
Arasan mı?
olmaz artık.
Çok sular aktı.
Bazen suların akması da iyidir ya.
Ne güzel konuştuk ya. Sular akınca şey olmuyor.
Deli bakmasın yani sular akarken diyorum.
Olacak olsa olurdu yani. O bir daha beni görmek istemiyor olabilir.
Bu bir ön yargı. Bak ben buralardan çok takılırım böyle şeylere.
Bence görmek istemiyor.
Bunu yayından <laughs> sonra da konuşalım.
Ya bir hatam kabahatim olmadı ama görmek istemiyor olabilir.
Hımbıl değilim artık desem.
Abi o zaman da hımbıl değildim. <laughs> Yani her gece bir restoranda olmak istememek, yani keşke olsa ama <laughs> belki bunu izledikten sonra kendi arar.
Bir düşün.
Ya ben değiştim.
Ay bak değişti ne olur bana bak bu bir şans olabilir bak.
<laughs>
Gerçekten böyle bir şey olsa o kadar mutlu olurum ki.
Bayılıyorum programınıza.
Gerçekten çok mutlu olurum.
Gerçekten yani artık televizyonlarda çok eşine rastlanmayan türde bir program.
Teşekkür ederim.
Ne olur çok yaşasın. Hep olsun.
İnşallah ben buradan emekli olup ölmek istiyorum falan öyle bir duygum var.
Çok tatlı bir kurum bir de biliyorsun yani.
Evet. Seviyorum kanalımı da programımı da.
Ama siz çok güzel yapıyorsunuz programınızı.
Teşekkür ederim.
Yani ben bir programcıyla değil bir arkadaşla konuşuyormuş gibi.
Evet ya, ihtiyacımız yok mu? Şöyle göz göze bakışıp.
Kesinlikle.
Yani bazen diyorum ki şu kameralar <laughs> olmasa şöyle.
Haber kanallarında neye dikkat ediyorum biliyor musun? Şey yapıyorlar böyle, yani adama diyor sizce diyor işte diyor şu sorun ne olacak diyor. O her yere sürekli aynı çıkan o şeyler var ya, alçıpan abiler böyle, yani böyle hep aynı şeyleri anlatıyorlar.
Alçıpan abi diyemezsin.
Programcı da şeyde, telefonda şeye bakıyor. Birbirlerine bakmıyorlar bile artık yani.
Evet.
Ha oğlum adama soru sordun, dinlesene yani. Adam dünya politikasından örnek veriyor, yok. Ona çok takığım. Bak hiç gözlerimizin teması bitmedi.
Haklısın.